Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Sadakallahul azim.
Filistin toprakları içinde İsrail devletinin kurulmasıyla beraber başlayan 75 yıl süren büyük bir zulmü bütün dünya seyrediyor. Özellikle de 1967'den sonra bu zulüm daha da artarak devam etti. Bugüne kadar zalim İsrail devletinin yapmış olduğu zulümleri görmeyen başta Avrupa ve Amerika devletleri bugün İsrail'e karşı bir zulüm yapılıyor, İsrail mağdur edildi diyerekten bir edebiyat yapıyorlar. Bugüne kadar Filistin halkı gerçekten bu zulümlerin karşısında Allah'ın yardım ve inayetiyle dayandı. Ama bir yere kadar sabrettikten sonra artık kendi namus ve şerefleriyle beraber İslam'ın namus ve şerefini muhafaza etmek için kıyama kalktılar. Cenab-ı Hak zaferle dönmeyi kendilerine ihsan eylesin. Zalim İsrail devletine karşı kalbimizde bir merhamet oluşursa bu yıllardır onların yaptığı zulmün neticesinde mazlum kalan Filistin ve diğer Müslümanlara bir ihanet olur.
Muhammed'in ordusu geri gelecek. İsrail Hayber'i unutma. İsrail Hayber'i unutma.